Sevgili dostlar, çok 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 güzel kardiyoloji spotlarıyla karşınızdayım. Hemen başlayalım. Diastolik ya da devamlı üfürüm işittik bir hastamızda ne yapalım? Diastolik ya da devamlı üfürümler her zaman patolojiktir arkadaşlar. Bu nedenle yapmamız gereken ekokardiyografi ve kapakların durumu. Üçüncü derece grade üç ya da pansistolik ya da diğer deyimle holosistolik ya da geç sistolik üfürüm duyduk. Bu durumda ne yapalım? Bu durumlarda da ekokardiyografi yapmamız lazım. Grade üç sistolik üfürümler önemli derecede sistolik üfürümlerdir. Altta organik patoloji olma olasılığı yüksektir. Ya da pansistolik yani holosistolik veya geç sistolik üfürümler de aynı şekilde. Bu tür üfürümleri işittiğimiz hastalarda da eko yaparak kapakların durumunu kontrol etmemiz gerekiyor. Peki grade bir ya da grade iki ve mid diastolik bir üfürüm duyduk. Bu üfürümlerin masum üfürüm olma olasılıkları vardır her zaman. Bu durumda ne yapalım? Bu durumda hastanın başka kardiyovasküler semptomu ya da bulgusu var mı ona bakalım. Eğer bunlar yok ise hastada akciğer grafisi ve E K G bakıyoruz. Akciğer grafisi ve E K G normal ise hastada başka işleme gerek yok. Ee, hastada kardiyovasküler semptomlar var ya da tetkikler anormal, yani E K G'miz bozuk ya da akciğer grafimiz bozuk ise bu durumda yine transtorasik ekoya ilerlememiz gerekiyor arkadaşlar. Organik bir patolojiyi ekart etme açısından. Diferansiye siyanoz nedir? Diferansiye siyanoz olan bir hastada ne düşünmeliyiz? Patent ductus arteriosus düşünmeliyiz. Bakın normal anatomi, e, duktal şantın yönü. Tabii ki bu doğumdan sonra kapandığını biliyorsunuz. Ancak normal şantta arterden, yani sistemik arkus aortadan pulmoner konusa doğru bir akım olur. Ee, bu akım eğer tersine dönerse, özellikle e, pulmoner hipertansiyon durumunda, yani pulmoner vasküler rezistans arttığı zaman şu bölgedeki basınç daha yüksek olacak aorta göre ve deoksijene kan distale doğru gidecektir. Bu durumda bebeklerin alt tarafında, yani ayaklarda siyanoz görüyorken kollarda ve yüzde özellikle siyanoz görmeyeceksiniz. Buna işte diferansiyel siyanoz deniyor ve ilerlemiş pulmoner vasküler rezistansın artmış olduğu bir P D A'yı aklımıza getirmeli.
Erüptif ksantom ve lipema retinalis hangi durumda görüyoruz arkadaşlar? Şiddetli hipertrigliseridemide görüyoruz. Şiddetli. Genellikle bunlar diyabetik hastalarda olabiliyor ya da e, herediter durumlara bağlı olarak olabiliyor. Bakın e, retinada lipemiye bağlı beyaz damarlanma görüyoruz. Bunlar da erüptif ksantomlar. Ekstremitelerde görüyoruz çoğunlukla. Neyi gösteriyor bize? Şiddetli hipertrigliseridemiyi gösteriyor. Palmar çizgilerimizde ksantom varsa ne düşünelim? Bakın palmar çizgilerin içi ksantomlarla dolmuş. Yine el çizgilerinin hepsinde ksantomlar var. Bu durum patognomonik arkadaşlar. Patognomonik. Ne için patognomonik? Tip üç hiperlipoproteinemi için patognomonik. Patofizyolojide ne var? A P O E mutasyonu var. Yani kolesterolün, özellikle trigliseritten zengin kolesterolün dolaşımdan temizlenmesinde defekt var. Hem trigliserit hem de L D L bu hastalarda total kolesterol yükseliyor. Bifid uvula olan bir hastada ne aklımıza gelmeli? Bifid uvulada Loeys-Dietz sendromu düşünmeliyiz. Loeys-Dietz sendromu ne peki? Marfan sendromunun ve Ehlers-Danlos sendromunun bir devamı, varyantı olarak düşünülüyor. Ehlers-Danlos'un özellikle vasküler tipinin bir varyantı olarak düşünülüyor arkadaşlar. Yani bir e, kolajen ya da elastik doku gelişiminde bozuklukla alakalı bir sendrom. Loeys-Dietz, böyle bakın bifid uvula görürseniz. Muayenenizde hastada turuncu tonsiller gördünüz. Şekildeki gibi bakın turuncu renge boyanmış tonsiller. Ne aklımıza gelmeli? Tangier hastalığı aklımıza gelmeli. Tangier hastalığı. Bu hastalıkta aynı zamanda hepatomegali, splenomegali, özellikle rektal mukozada renk değişikliği, periferik nöropati gibi çok farklı sistemik bulguların da eşlik ettiğini görüyoruz Tangier hastalığı. Tipik olarak H D L düzeyi o kadar düşük ki neredeyse plazmada hiç H D L saptanmıyor. Turuncu tonsil aklımıza bunu getirmeli. Karaciğeri palpe ediyoruz. Kalp pulsasyonu gibi bir pulsasyon alıyoruz üzerinden. Hastanın aynı zamanda periferik ödemi var. Ne düşünmeliyiz? Şiddetli trikuspit yetmezliği aklımıza gelmeli. Clubbing, parmak çomaklaşması yapan kardiyak hastalıklar neler? İnfektif endokardit, özellikle uzun süreli olan subakut infektif endokardit, akutta beklemeyiz. Ve sağdan sola şant yapan durumlar. Hastamızda atrial septal defekt ya da müsküler V S D var. Yanında el anomalileri, özellikle baş parmakla ilgili anormallikler varsa ne düşünmeliyiz? Holt-Oram sendromu aklımıza gelmeli.
Juguler venöz pulsasyon önemli arkadaşlar. Çok soru gelen bir alan, akılda zor kalan bir alan. Dalga dalga yavaş yavaş gideceğiz. Şimdi A dalgasına bakalım. Nedir A dalgası? Atrial kontraksiyondan kaynaklanan bir dalgadır. E K G ile eş zamanlı baktığımız zaman P dalgasında, E K G'deki P dalgasından hemen sonra görürüz. Bakın şurada P'miz var. Atrial kontraksiyona e, denk geliyor elektriksel olarak. Ama bunun venöz dalgalara yansıması A dalgası olarak oluyor ve P'den hemen sonra geliştiğini burada görebilirsiniz. Aynı zamanda şurada bir de fonokardiyogramımız, yani kalp sesleri olsaydı S bir kalp sesinden önce geldiğini görecektik A dalgasının. Peki A dalgası normalde gördüğümüzden daha belirginse aklımıza ne gelmeli? Sağ ventrikül kompliyansının azalması gelmeli. Düşünün lütfen. Şöyle şurası ventrikül, burası atrium. Şurada kapağımız var. Atriumlar kompliyansı azalmış bir ventriküle karşı çalışırlarsa A dalgasının elbette boyunda daha belirgin olmasını bekleriz. Peki kanon ya da dev A dalgası hangi durumda görüyoruz? Atrioventriküler disosiyasyonda görüyoruz. Atrioventriküler disosiyasyon demek atriumlar kendi kafasından, ventriküller kendi kafasından çalışıyor demek arkadaşlar. Bu nedenle atriumların kasılması kapalı trikuspit kapağa denk gelebilir anlamına geliyor bu ve kocaman bir kanon A dalgası oluşacaktır. Çünkü ejeksiyon yapamıyor. Bunu bazen taşikardilerde, bazen A V tam blokta, bazen de bradikardilerde görebiliriz. Ama bilmemiz gereken A V disosiyasyon kanon A dalgası şeklinde karşımıza çıkar. Peki bu sefer A dalgamız yok. A dalgası yoksa ne yoktur hastada? Atrial kontraksiyon yoktur. Atrial kontraksiyonun olmadığı bir aritmi biliyoruz değil mi? Atrial fibrilasyonu biliyoruz. Atrial kontraksiyon yapacak şiddette bir ve düzenlilikte bir atrial kontraksiyon yok. Kontraksiyon kaotik bir şekilde multiple odaktan çıkıyor. Fibrilasyonu oluşturuyor ve A dalgasını görmüyoruz. Sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonu nasıl hesaplanır? Olur ya sorarlar. Ejeksiyon fraksiyonunu bilmemiz gerekiyor. Neyi ifade ettiğini. Formül olarak diastol sonu volüm, yani end diastolik volümden end sistolik yani sistol sonu volümü çıkarıyoruz. End diastolik volüm daha büyüktür. Unutmayın. Kalp çünkü kanla doluyordur o esnada. Kontraksiyon sonrasında end sistolik volümü elde ederiz. Yani bir miktar kan çıkmıştır. İşte bu end diastolik volümden end sistolik volümü çıkardığımızda aslında biliyoruz. Tek bir atımda kalpten atılan kan ismi neydi? Stroke volüm ya da atım volümü. İşte yani yukarısı e, stroke volüm olarak da ifade edebiliriz. Bunu neye bölüyoruz? End diastolik volüme bölüyoruz. Yani bu şu anlama gelir. Stroke volüm end diastolik volümün yüzde kaçını oluşturuyor anlamına gelir. Bu ne kadar fazlaysa kalp kasılma fonksiyonu açısından o kadar iyi olduğunu söylüyoruz. Yüzde kırk beş ellinin üzeri normal değerler.
Kalp yetmezliği hastası tarif edildiğinde bize öyküde ve fizik muayenede bize konjestif kalp yetmezliğini, çoğunlukla ejeksiyon fraksiyonu düşük kalp yetmezliğini düşündüren e, anahtar kelimeler neler? Ortopne, özellikle paroksismal nokturnal dispne, gece nefes darlığıyla uyanıp pencere açma, ayaklarını sallandırma ihtiyacı hissetme. Nokturnal öksürük nispeten spesifik, tabi astım özellikle reflü de aklımıza gelmeli bu durumlarda. Taşikardi atlanan bir şeydir. Kalp yetmezlikli hastalar genellikle taşikardiktir, tedavi almıyorlarsa. Boyun venöz dolgunluğu önemli. S üç kalp sesinin duyulması oldukça önemli ve akciğer bazallerinde her zaman ralleri tedavi yetersiz olduğunda ya da almadığında bekleriz. Konjestif kalp yetmezliğinin fonksiyonel sınıflamasını biliyorsunuz. New York Heart Association sınıflaması. Birden dörde biliyoruz onu. Ancak bir de evre A, B, C, D olarak sınıfladığımız evreler ya da stage'ler var. İşte pre-K K Y dediğimiz evre, evre A arkadaşlar. Hastada risk faktörleri var ancak henüz konjestif kalp yetmezliği gelişmemiş. Ekomuz normal. Evre B'de artık yapısal olarak kalp yetmezliği bulgularımız var ancak semptom yok. Büyük bir hasta grubu bu grupta. En büyük hasta grubu aslında pre-K K Y grubunda. Evre C'de ne var? Yapısal hasara ek olarak artık K K Y'nin semptom ve bulguları da ortaya çıkmaya başlamış. Evre D'de artık semptomları gideremiyoruz tedaviye rağmen. Yani refrakter belirti ve bulgular mevcut. Kalp yetmezliği evre A'da, yani hasta asemptomatik ve yapısal kanıt yok ancak risk faktörleri var. Bu durumda tabii ki önceliğimiz risk faktörleriyle teker teker ilgilenmek olmalı. Hipertansiyonu tedavi etmeliyiz, dislipidemiyi, diyabeti, obeziteyi ve sigarayı bırakma açısından müdahale etmeliyiz hastaya. Bu evrede aynı zamanda A C E inhibitörleri, özellikle kalp yetmez, e, hipertansiyon varsa A C E inhibitörlerine başlamak kalp yetmezliği açısından da faydalı bir yaklaşım. A C E inhibitör tedavisini çok seviyoruz. Kalp yetmezliğinde seviyoruz, proteinürik e, böbrek hastalıklarında seviyoruz ve hipertansiyonda genel olarak seviyoruz. Ancak kullanamadığımız bazı durumlar var. Neler? Gebelik, e, teratojen olduğu için kontrendike, anjiyoödem önemli. Kendileri de e, anjiyoödeme neden olabiliyor. Bir kez anjiyoödem olmuşsa mutlaka kesilmesi, bir daha kullanılmaması gerekiyor. Bilateral renal arter stenozunda da akut böbrek hasarını indüklediği için kullanmıyoruz bu ilaçları. Kalp yetmezliğinde mortaliteyi azaltan ilaçlar her zaman sevilir. Ben buraya beta blokörler yazdım bu slide için. Karvedilol, bisoprolol ve metoprolol. Her beta blokör bir değil diyoruz. Bunlar kalp yetmezliğinde mortaliteyi azalttığı çalışmalarla gösterilmiş ilaçlar. Aynı zamanda nebivololü de ekleyebiliriz buraya. Özellikle yaşlı hastalarda mortaliteyi azalttığı gösterilmiş durumda. Beta bir, beta iki selektivitesi yüksek nebivololün aynı zamanda nitrik oksit salınımına sebep oluyor bildiğiniz gibi.
Kalp yetmezliğinde spironolaktonu ne zaman kullanalım? Mineralokortikoid reseptör antagonisti. Kalp yetmezliğimiz var. Bu New York Heart Association sınıf iki dört ve E F'miz yüzde otuz beşin altındaysa bu hastalara spironolakton yani aldakton başlayabilirsiniz. Ya da M I sonrası E F yüzde kırkın altına gelmiş, yani kalp yetmezliği gelişmiş ya da diyabet varsa bu hastalarda da yine spironolakton başlanabiliyor. Spironolakton da bu hasta gruplarında mortaliteyi azalttığı gösterilen ilaçlardan bir tanesi. Diüretiklerde temel amacımız ne? İdrarla sodyum atılımını sağlamak. Bu sayede bununla beraber giden suyla birlikte diürezi sağlamak değil mi arkadaşlar? Ancak sodyum atılımı yapmadan diüretik etki yapan bir ilaç grubumuz var. Bunlar vazopressin antagonistleri, yani V iki reseptör antagonistleri, üyeleri tolvaptan ve konivaptan. Konivaptan I V, tolvaptan P O uygulanıyor. Peki etkileri nasıl? Serbest su atılımına neden oluyorlar. Serbest su atılımı. Suyun toplayıcı kanallardan geri emilimini engelleyerek. En uzun plazma yarı ömrü olan diüretik klortalidondur arkadaşlar. Klortalidon kırk altmış saat arasındadır. Yine tiyazitlerden indapamid de, indapamid de etki süresi uzundur. Etki süresi uzun olan diüretiklerin hipertansiyonda kullanımları daha avantajlı oluyor. Neprilizin inhibitörü etki mekanizması. Neprilizin inhibitörü ne demek? Neprilizin endopeptidazlarının blokasyonu şeklinde etki gösteren ilaçlar. Bu üyemiz kim? Sakubitril. Sakubitril ne yapıyor? Neprilizin blokasyonu sağlıyor. Neprilizin ne? İşte e, bradikininin ve atrial natriuretik peptitlerin yıkılmasını sağlayan bir endopeptidaz enzimi. Bunu bloke ettiğimiz zaman hastada natriuretik peptit düzeyi artıyor ve bradikinin artıyor. Bunların da vazodilatatör ve diüretik etkilerinden yararlanıyoruz kalp yetmezliğinde. Sakubitrili klinikte valsartanla beraber kullanıyoruz preparatında. Valsartan. Ivabradin etki mekanizması nasıl? Ivabradin de kalp yetmezliğinde kullandığımız ilaçlardan bir tanesi. Ne üzerine etkili? S A nodu. Sinoatrial nod üzerine etkili. Buradaki I F funny akım kanalını bloke ediyor arkadaşlar. Kan basıncını etkilemeden kalp hızını azaltıyor. Kalp hızının artması bildiğiniz gibi özellikle yetmişin üzerinde olması oksijen ihtiyacını arttırıyor. Oksijen ihtiyacını azaltma açısından işte ivabradini kullanabiliyoruz. Beta blokörlerdeki kalp hızı azalmasından farkı ne? Beta blokörler aynı zamanda kan basıncını da azaltan ilaçlar. Oysa ivabradin kan basıncını etkilemeden kalp hızını azaltan bir ilaç. En sık görülen konjenital kalp hastalığı bicuspid aortik valve, yani aortun üçlü yani trikuspit şekilde değil de iki kapakçıklı bicuspid şekilde olması. Bu olduğu zaman aort darlığına gidiş daha hızlı oluyor. Dejenerasyon daha fazla oluyor bu hastalarda.
Aort darlığının en sık nedeni Doğu ve Batı toplumlarında, yani gelişmekte olan ve gelişmiş toplumlarda değişiyor. Bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde romatik kalp hastalığı en önemli neden. Batı'da ise kapak dejenerasyonu, özellikle altında bikuspit aortik valve varsa ya da trikuspitlerde kalsifikasyona ve dejenerasyona bağlı olarak ortaya çıkıyor. Aort darlığında görülen nabız, hangi kapak hastalığında nasıl nabız gördüğümüz önemli. Aort kapağının dar olduğunu düşünürseniz arkus aortaya giden kan azalacak. Hem miktar azalacak hem de ejeksiyon uzayacak, gecikecek. İşte parvus et tardus dediğimiz bir nabız görüyoruz bu hastalarda. Pulsus parvus et tardus. Et V anlamında burada. Parvus zayıf, yani P iki az, normal şöyle görmeniz gerekiyor. Daha kısa görmeniz gerekiyorken artıyor, süre uzuyor. Tardus da yavaş ve geniş anlamlarına geliyor. Sonuçta aort darlığında gördüğümüz nabız parvus et tardus, yani zayıf, düşük peak yapan, geniş ve yavaş bir nabız. Kardiyolojide belki beş altı spot dersi yaparak ancak bitirebileceğiz spotları. Ee, ama güzel spotlar görmeye devam edeceğiz. Lütfen izlemeye devam edin. Herkese kolaylıklar.